Evet, e, teşekkür ederim. Şimdi öncelikle tabii bu e, anlaşma e, yani bir krizi, e, tırnak içerisinde bir krizi, aslında son derece gereksiz olan ve dünya gündemini üç buçuk senedir çok gereksiz bir şekilde meşgul eden bir krizi e, sonlandırmış oldu. E, yani anlamsız, başlaması da anlamsızdı, bitmesi de anlamsız e, oldu aslında bu krizin diyebiliriz. E, ama e, tabii ki önemli bir anlaşma. Yani hani bu çok böyle küçümsenecek, e, çok hani önemsiz diye geçiştirilecek bir anlaşma değil, önemli bir anlaşma. Ama e, baktığımızda yani hani bu krizin e, iki bin on yedi Haziran'da başladığı noktaya baktığımızda o noktadan şu anda çok farklı bir noktada değil. Yani hani temel sebepler, o dönemde öne sürülen temel sebepler, işte bu e, Müslüman kardeşlere verilen destek olsun, Katar özelinde konuşuyorum. E, Türkiye ile işte Türkiye üssü olsun. Çünkü o zaman hatırlayacaksınız on üç tane e, talep e, dile getirilmişti abluka uygulayan ülkeler tarafından ve on üç talep e, Katar'a dayatılmıştı. Katar bunları kabul etmemişti hatırlarsanız. E, bunlardan işte bir tanesi Türkiye, Türk üssünün e, olmasıydı, onun kapatılmasıydı. İşte El Cezire'nin e, varlığı ve onun e, tonunun düşürülmesi, hatta tamamen kapatılmasına yönelik bir talep vardı. İşte İran'la ilişkiler vesaire falan. Yani böyle bir e, anlamsız bir on üç tane talepten bahsediyoruz aslında o dönem. Kabul edil-, edilemeyecek, hiçbir egemen ülkenin kabul etmeyeceği on üç talep vardı. E, ve yani bugün geldiğimiz noktada bu taleplerin hiçbirisi evet baktığımızda yerine getirilmedi e, gördüğümüz kadarıyla. E, ama buna rağmen e, krizin çözüldüğünü görüyoruz. Şimdi ortada bir dolayısıyla e, anlaşılmaz bir durum var. Yani o zaman bu kriz o zaman niye başlamıştı, şimdi niye bitti gibi bir durum söz konusu. Ama dediğim gibi e, yani bu tabii ki burada hani bu bundan bahsederken e, A B D faktörünü e, kesinlikle es geçemeyiz. Çünkü burada hani bu krizin çözümünde şu anda bu uzlaşının sağlanmasındaki en büyük, en temel faktör e, bana göre kesinlikle e, A B D'deki yönetim değişikliği. Trump döneminde başladı biliyorsunuz bu kriz. E, o dönem hatta e, yanılmıyorsam e, Trump'ın e, başkan olarak yaptığı ilk yurt dışı ziyaret Riyad'aydı, Suudi Arabistan'aydı ve hemen onun akabinde e, başladı bu kriz. E, zaten hani Trump biliyorsunuz e, İran'a karşı çok agresif bir politikayı e, savunuyordu. Onun işte o dönemde o e, rüzgardan hareketle e, Trump'ın da böyle e, Körfez ülkeleriyle özellikle Suudi Arabistan'la olan e, hem işte kişisel menfaatleri de içeren e, çeşitli enteresan böyle ilişkileri de göz önüne alındığında Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan özellikle böyle bir alan buldular kendilerine ve Trump üzerinden böyle bir ikna süreci gerçekleştirerek Katar'ı bir ablukaya alma fırsatı elde ettiler o dönemde. Trump döneminde başladı. Şimdi yine Trump giderken e, bu krizin e, bittiğini görüyoruz. E, tabii burada önemli olan dediğim gibi şimdi bir e, Biden e, yönetimi geliyor, yeni bir yönetim geliyor ve e, Trump gibi olmayacağının sinyallerini zaten Biden çok öncesinden verdi. Obama dönemine de baktığımızda zaten Biden politikalarında üç aşağı beş yukarı nasıl olacağını kestirebiliriz. E, İran'a karşı e, muhtemelen tekrar bir e, deal, bir anlaşma e, ile devam edecek. Yani Trump gibi davranmayacak İran'la alakalı. Suudi Arabistan'a yönelik çok ciddi bir e, tekrar e, yani Trump kadar müsamahalı olmayacağını düşünebiliriz e, Biden'ın. E, dolayısıyla Suudi Arabistan burada ciddi e, bir endişe içerisinde de e, olabilir. E, yani hani Biden'ın e, Trump kadar kendisine müsamaha göstermeyeceği, özellikle insan hakları konularında, e, işte bu hapiste tutuklu bulunan e, başta Selman Al-Auda olmak üzere ve diğer e, siyasi tutuklu, diğer siyasi mahkumlar da olmak üzere. Yani pek çok konuda işte e, bu proxy savaşlar bölgedeki insan hakları vesaire dediğim gibi pek çok konuda Cemal Kaşıkçı davası dosyası tabii en önemlilerden bir tanesi. Yani bütün bu konularda e, Biden e, Trump kadar müsamahalı olmayacak Suudi Arabistan'a. Bu bir gerçek. Ee, İran'a da e, Trump kadar sert olmayacak. İran'la tekrar bir müzakere, tekrar bir diyalog kapısı muhtemelen açılacak. E, dolayısıyla böyle bir konjonktürde e, ve Trump da bu krizin nasıl olsa biteceğini bir gün, çünkü çok anlamsız bir kriz de söz konusu, bu er ya da geç çözülecek bir kriz. Dolayısıyla kendi dönemi bitmeden bu krizi çözmek ve e, Biden'a aynı zamanda bir e, yani işte diplomatik bir zafer elde etti e, imajı da bırakmamak için e, dolayısıyla böyle A B D e, liderliğinde aslında başlamış ve A B D liderliğinde, yani Trump önderliğinde de bitmiş bir krizden söz ediyoruz. Dolayısıyla bu hani A B D faktörünün, ben A B D'deki yönetim e, faktörünün çok etkili olduğunu düşünüyorum bu krizin e, sona ermesinde. E, valla ben açıkçası yani hani tabii ki Suudi Arabistan kadar e, ön planda değil şu an Birleşik Arap Emirlikleri ama zaten Suudi Arabistan'ın hani e, istediği de bu. Yani hani şu an Suudi Arabistan aynı zamanda hani şimdi hep A B D perspektifinden bahsettim. E, işte A B D'nin motivasyonlarından bahsettim ama şimdi bu krizin çözümünde aynı zamanda Suudi Arabistan'ın da şöyle bir motivasyonu var. Tamam, işte Biden'a bir mesaj vermek, biz işte sizinle daha koordineli, daha böyle e, yapıcı bir ilişki başlatmak istiyoruz. Bakın biz hazırız, biz buna üstümüze düşeni yapıyoruz, e, bölgesel barışa e, contribution'da bulunuyoruz, katkıda bulunuyoruz gibi bir mesaj vererek bir nevi böyle bir e, jestte bulundu Muhammed Bin Selman bununla bir e, Biden yönetiminde ama aynı zamanda şimdi Suudi Arabistan'ın bu e, zirve ne, ne diye geçiyor mesela medyada baktığımızda El-Ula Summit, El-Ula zirvesi, El-Ula barışı diye biz bunu hep e, şey yapıyoruz ve tarih kitaplarına da bu şekilde geçecek bu zirve. Yani dolayısıyla şimdi burada Suudi Arabistan'ın aynı zamanda bir e, soft power anlamında da yani işte biz bir kriz çözdük, e, bir e, bölgesel barışa katkıda bulunduk gibi bir e, şeyi de var burada, bir motivasyonu da var. E, şu anda bak yani nereden bakarsak bakalım, evet Kuveyt'in arabuluculuğu var, Amerika Birleşik Devletleri'nin çok büyük bir rolü var ama e, baktığımızda dışarıdan ilk bakışta Suudi Arabistan'da zaten o biliyorsunuz El-Ula'da verilen kare de, o fotoğraf da çok sembolik bir kare. E, gibi bir e, fotoğraf var ortada. Yani dolayısıyla burada hani Suudi Arabistan aynı zamanda bölgesel barışa katkıda bulunan, e, komşularıyla işte e, arasını düzelten, komşularıyla olan krizlerini çözen bir ülke de konumunda aynı zamanda. Yani dolayısıyla burada hani sonuçta üç buçuk senedir bir e, iyi veya kötü, yani Suudi Arabistan'ın imajının ciddi anlamda aslında zarar gördüğünü de söylemek mümkün. Çünkü e, on üç talep e, hani baktığımızda yerine gelmedi, evet. Yani hani e, Katar'ın e, bu talepleri yerine getirmediği, en azından Suudi Arabistan'ın e, beklediği şeyleri yapmadığı e, çok rahatlıkla görülebilir. Yani dolayısıyla burada hani bir e, Suudi Arabistan olarak bakarsak meseleye, yani e, biraz itibar kaybı da var tabii ki hem bölgede hem dünyada. Yani dolayısıyla burada bu itibar kaybını da e, artık hani Suudi Arabistan bu krizi devam ettirmenin kendisine herhangi bir fayda sağlamayacağının da farkında artık. Yani çok gereksiz uzadı çünkü bu talep. Hani belki başlangıçta ilk aylarda daha farklı bir şey olsaydı, işte ne bileyim e, Katar'da belki bir yönetim değişikliğine gidilebilseydi eğer, onlar çünkü böyle bir istekleri vardı, bir darbe planları da vardı diye biliyoruz e, aldığımız e, haberlerden, duyumlardan. Eğer ki belki böyle bir şey yapabilselerdi, evet bu kriz e, etkili olabilirdi. Daha belki Suudi Arabistan'ın e, işine yarayabilirdi ama hani şu geldiğimiz noktada Suudi Arabistan'ın ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu krizden hiçbir şekilde bir kazanım elde etmediğini görüyoruz. Tam tersi bir itibar kaybından söz etmek mümkün. E, dolayısıyla hani bu e, fotoğrafla, bu Al-Ula e, barışı tırnak içerisinde ile e, Suudi Arabistan'ın da aynı zamanda böyle bir bundan bir kredi e, almaya çalıştığını, yani bir e, nasıl diyelim işte itibar devşirmeye de çalıştığını aslında söylemek mümkün. E, imajını da düzeltme noktasında böyle bir e, hamlesi olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla hani Birleşik Arap Emirlikleri'nin biraz daha geri planda kalması, Suudi Arabistan'ın bu e, barışa önderlik etmesi normal. Ee, ama Birleşik Arap Emirlikleri de çok hani yansıtıldığı kadar da açıkçası e, çok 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 isteksiz olarak da görmüyorum. Yani şöyle görmüyorum. E, hani birkaç gündür işte bakarsanız Birleşik Arap Emirlikleri yerel basınına, e, orada da hani özellikle böyle opetler, şeyler, e, baş makaleler diyelim, gazetelerin e, baş makalelerine baktığınızda özellikle hani gayet coşkulu, işte Körfez Birliği, tekrar e, Unity, birlik, beraberlik sağlandı. İşte e, Körfez yeniden e, bir arada vesaire, işte özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nin önde gelen akademisyenlerinden, yazarlarından Abdülhalik Abdullah var veya o benzer e, başka profillere de baktığımızda, yani hani çok da böyle Birleşik Arap Emirlikleri'nin de keza mesela Enver Gargaş, e, Dışişlerinden sorumlu Devlet Bakanı Birleşik Arap Emirlikleri'nin, o da gayet pozitif sinyaller verdi. E, yani dolayısıyla hani çok da böyle ya işte e, hiç istemiyorduk. Evet, yani Birleşik Arap Emirlikleri böyle bir e, hani krizi çözmek için çok güçlü bir motivasyonunu olduğunu söyleyemem ama e, yani tamamıyla buna e, itiraz da ettiğini düşünmüyorum veya tamamıyla yüzde yüz isteksiz de olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi yani hiç kimsenin, hiçbir tarafın hiçbir şey elde etmediği, e, tamamıyla e, yani sıfıra sıfır, elde var sıfır diyebileceğim bir kriz. E, üç buçuk senedir devam eden bu kriz. Yani dolayısıyla hani bu krizi e, uzatmanın hiçbir kimse için bir yararı yoktu. Dolayısıyla hani dediğim gibi yani hani Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, e, Suudi Arabistan kadar motivasyonları güçlü olmasa bile çok da böyle e, yani bu krizi devam ettirmek için de ciddi güçlü motivasyonları olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Evet, öyle bir yorum oldu. Dedim, ben de az önce e, değindiğim gibi yani hani pozitif mesajlar verdi aslında. E, yani e, Türkiye işte bizim bölgedeki en büyük ticaret ortaklarımızdan bir tanesi. Dolayısıyla hani bu durumdan biz de çok memnun değiliz ki keza gerçekten öyle. Bugün hani baktığınızda hala ilişkilerin kötü olduğu olmasına rağmen hala bizim baktığınızda Birleşik Arap Emirlikleri ile olan ticaret hacmimiz ciddi büyüklükte. Yani dolayısıyla haklı Enver Gargaş bu konuda, iki ülke arasındaki ticaret anlamında. E, Dolayısıyla evet öyle pozitif mesajlar oldu. E, Ve yani hani buradaki o ya tabii ki hani Türkiye ile e, olan ilişkiler, aynı zamanda İran'la olan ilişkiler, e, bunlar işte Katar'ın e, bu geliştirdiği özellikle abluka süresince daha da arttığı, yani bu ilişkiler çünkü hem Katar'ın hem İran'la olan ilişkileri hem Türkiye ile olan ilişkileri abluka sürecinde daha da fazla arttı. E, dolayısıyla şimdi aslında şöyle bir handikap da var Birleşik Arap Emirlikleri açısından. Yani e, işte iki bin on yedide e, ablukayı uygularken ki e, şeyleri, e, gerekçeleri işte Türk üstünlüğü olması, Türkiye ile güçlü ilişkiler e, ve İran'la güçlü ilişkilerdi. İşte bu İran'la ilişkileri Katar'ın e, rahatsız etti. Ama şimdi bugün geldiğimiz noktada bakıyoruz, bu üç buçuk yıla bakıyoruz. Üç buçuk yıllık sürede yalnızlaştırılması nedeniyle Katar, e, ablukaya uğraması nedeniyle her iki ülkeyle de ilişkilerini daha da geliştirdi bu süre zarfında. Yani siz hem e, diyorsunuz ki bu, bu sebepten dolayı sana abluka uygulayacağım ama bu süre zarfında aynı zamanda onların kucağına itiyorsunuz tırnak içinde e, Katar'ı yalnızlaştırarak. Yani dolayısıyla çok tezatlı bir durum var ortada. E, şimdi o, dolayısıyla e, öyle de bir durum var. Yani bu da önemli bir nokta bence altını çizmek gereken. E, yani dolayısıyla bu e, kriz o anlamda da çok fazla Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve Suudi Arabistan'ın işine gelmiyor. Çünkü dediğim gibi yani hani e, çok daha e, istemedikleri bir tabloyla şu an karşı karşıyalar. Yani dolayısıyla o taleplerin yani hem İran'la ilişkileri kesme talebi hem Türkiye ile ilişkileri tamamen kesme veya işte e, Türk üssünü kapatma, bunun gibi böyle e, taleplerin ben e, önümüzdeki dönemde açıkçası yani tabii ki bunlar e, hala belki kapalı kapılar ardında istenmeye veya beklenmeye içten içe devam edebilir ama e, bunların gerçekleşeceğini ya da böyle tekrar sesli bir şekilde dile getirileceğini yüksek sesle düşünmüyorum. E, ve Türkiye ile ilişkilerinde, Katar ile, Katar'ın İran ile olan ilişkilerinde herhangi bir şekilde ben e, olumsuz anlamda etkileneceğini düşünmüyorum bu süreçten sonra, bu barıştan sonra da.